Niye geldik buraya? Ne oluyor? Aa, aa, aa. Ne bu ışıklar, alevler falan, ne oluyor? Bu çok benziyor, bu benim çocukluk hayalimdeki sirke. Gerçekten çok benziyor. Yok, olamaz. Biliyor olamazsın. Biliyor olamazsın değil mi? Bunların hepsi benim için mi?
Çocukluk hayalini yaşaman için.
Ama ben sana o sirki hiç anlatmadım ki. Bir sene boyunca onu beklememi, harçlık biriktirmemi, babamın söz vermesini, tam tam o sirk geldi derken... Hiç anlatmadım ben sana bunları.
Bana anlatmadın zaten, onu anlattın.
Kim?
Gel.
Ben çok gitmek istedim o sirke. Babam da bana söz verdi. Ama öyle olmadı işte. Sana bir sır vereyim mi? Ben o sirke hiç gidemedim. Gel buraya, gel, gel. Selam. Güzelim benim.
Ben de seni dinlerken dedim ki bu gerçekleştirdiğim ilk hayalin olsun.
Bu ne?
Bugünden ve bu dünyadaki son günüme kadar hayallerini gerçekleştirmeme evet der misin? Benimle evlenir misin Handan?
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Yani bütün bu orantısız güç, bu mobbing, çöpe giden o projem. Hepsi o pompon kızı olduğum için yani öyle.
O kadın senin annen mi?
Anne olunca kutsal mı oldu bir anda? Ne oldu?
Çok saçma. Kaç yaşındaki o?
Sensin saçma. Sen tanıdığım en saçma, en terbiyesiz adamsın. Ayrıca kadın düşmanısın.
Anne adı Handan.
Gerçek mi bu? İmitasyon falan. Hayır yani bu yaşadığımız şey gerçek mi?
Şu hayatta kimse beni seni güldürdüğün gibi güldüremez.
Vallahi gerçek. Yüzük de gerçek. Yüzük de gerçek. Sen de gerçeksin. Ve varsın.